Ee, Youtube'a da oynayamam. selamun aleyküm. Serdar'a ne oldu? Götten sikilen Serdar var ya o ünlü perde. Hızır sen salak mısın? Ne yazıyorsun bana ya? Hızır'ın bana attığı videolar var. Tolu şey Tolu'yu diyorum. Tuna Hollanda'yı yedi. Video linki atmış. Serdar'a ne oldu? Gökten sikilen Serdar var ya o ünlü perde. Bu nasıl bir video atış oğlum? Bu ne amına koyayım ya? 2018. Bu yıl öyle bir yıl ki koronadan bir yıl önce. Doların yükseliş yemesi ise her geçen gün artıyor. Reise tam yetki verilmiş. Demokrat... <laughs> Dedemse Millet İttifakı'nı daha yeni kurmuş. İşte tüm bunlar yaşanırken bütün durumu özetleyen bir ses yankılandı. 17K oldu derken ne 17 kaldı oldu Sayın Çet? Orulucan videosu mu? Ne 17K? <laughs> ne alaka Orulucan videosu ne <laughs> Asgari ücret 17.000 TL mi oldu şu an? Bak biraz önce açıkladığım şeyler hala geçerli. Yani ee, geliyoruz 17.000 TL. Kaç dolar diyoruz? 578 dolar. Ee, gayet güzel diyoruz. İyi diyoruz. Ortalama diyoruz. İnşallah bu dolar olarak da böyle kalır diyoruz. Ve ee, devam ediyoruz. Ama Rezal'ın bu böyle kalmayacak bu arada. Bu büyük ihtimalle yine 390 dolara 400 dolara falan büyük ihtimalle sabitlenecek bence. Şimdi bir dakika ya Serdar olayı daha önemli baba. Durun asgari ücretli şimdi. Serdar'ı bulmak gerçekten zor. Çünkü meşhur videoda hiçbir detay yok. Aslında araştırma sürecinde birçok Serdar'a ulaştım fakat hiçbirinin bizim Serdar olduğuna ikna olamadım. O yüzden bu videoda iddialarımı ve internette Serdar'la alakalı bulabildiğim her şeyi paylaşacağım. Serdar'a bulunmam... Serdar'ı niye arıyorsun ya? İnternette Serdar'ın partnerinin intihar ettiği iddiası birçok haber kanalında, Twitter'da ve forumlarda geçmiş. Haberin ilk paylaşıldığı kaynağı çok geçmeden bulduk. Görüyorum ki artan ilginin sonucunda bir YouTube videosu da çekilmiş. Fakat sunumu olsun, hiçbir kanıt sunmayışı, hatta şuna benzer yorumlara verdiği cevaplar olsun bunun bir yalan haber olduğu bariz. Zaten kanalında benzer troll haberler de mevcut. Fakat bu işi gayet ciddi yapıyormuş gibi görünüyor. Dezenformasyona bu da dahil galiba. Videonun orijinalini ararken şunu fark ettim. Yayılan video 45 saniye fakat orijinal video 1 dakika 30 Ben orijinalini izledim mesela. 6 saniye. Bu arada orijinal dediğime bakmayın. Bulduğum video ilk video değil ama muhtemelen videonun tam hali. Terdara ait en eski paylaşımlar ise iki Twitter gönderisi ve bir ekşi sözlük konusu. Konudaki bütün mesajları okuduğumda ise aslında Serdar'la ilgili açılan ilk konunun bu olmadığını fark ettim. Ama her yolu denesem de o ilk sayfaya dolayısıyla ilk gönderinin linkine ulaşamadım. Ben de son zamanlarda Serdar hakkında iki video yapmış bir kanalla iletişime geçtim ve araştırmama destek olmasını istedim. Sağ olsun kabul etti ve normalde çekeceği üçüncü videoda paylaşacağı bilgileri benimle paylaştı. Yani videoyu bana saldı. Bu iki video yayınlandıktan Oğlum, bak sonra bir lan. arkadaş grubu Allah ulaşmış. Kendilerine Serdarizm... Gerçi bir şey olmuyor ya topluluğu diyorlarmış ve iddialarına göre birkaç yıl Serdar araştırmış ve bulmuşlar. Verdikleri hesabın sahibinin bir sürü gay pornosu paylaştığını görebiliyoruz. Hesabı incelerken bir şey dikkatimi çekti. Bu hatıra fotoğrafında abimiz şöyle yazmış. Tabi ben sizin için bunu çevirdim. Bu delikanlı arkadaşlardan tanıdık var mı? Sana Allah kolaylık versin. Bir diğer gönderisine gelen yorumsa şöyleydi. Bu ne arkadaşım? Ben böyle bir şeye karşı kayıtsız kalacak bir insan mıyım sizce? Bu arada bu hesapta meşhur video da paylaşılmış. Ayrıca Aa? videoya yapılan komik editler de paylaşılmış. Zaten şu atarlı da troll gönderilerden birine gelmiş. Bence bu hesabın sahibi gerçekten de Serdar olabilir. Ve ismini verip kim bu arkadaşlar? Sana Allah kolaylık versin dediği kişiyi tehdit ediyor. Hatta resmen şantaj yapıyor gibi. Hesapta en yukarı çıktığımızda ise daha önceden de birkaç kez paylaşılmış olan bu fotoğrafın sabitlendiğini görüyoruz. Muhtemelen bu kişi alttaki kişi ve atarlı yorumu da bir fake hesaptan kendisi yaptı. O hesabın gönderilerine gittiğimde ise yürü be reis gibi mesajları görebiliyoruz. Neden bir... Lan amcam mı bu? Bilmiyorum ama ben bu ikilinin o ikili olabileceğine inanıyorum. Her neyse elimizde başka bir seçenek olmadığı için Hiron'la birlikte araştırmaya devam et. Hesabın profil fotoğrafında giydiği yelekteki logodan çalıştığı firmayı bulduk. Fotoğrafın çekildiği yerde şurası hatta. Serdar Havalimanı'nda bir uçak bakım şirketinde çalışıyormuş. Bu olayı daha da netleştiriyor. Çünkü paylaştığı fotoğraftaki kişi de bir uçak içerisinde. Ve üzerinde sarı yelek var. Muhtemelen o da havalimanındaki şirketlerden birinde çalışıyor. Hatta büyük ihtimalle Serdar'la da orada tanıştılar. İddiamızı doğrulamak için araştırmaya bir hafta daha devam ettik. Videodaki evi günlük kiralık bir ev olarak düşündük ve İstanbul'da bu günlük kiralık ev gibi bu arada yani. Buradaki bütün ilanları ekibimizle birlikte gözden geçirdik. Onları bulabilmek için onlarca video izledik. Burası bizim için zordu. İddiamızı destekleyecek başka bir kanıt bulamasak da haklı olduğumuzu düşünüyorum. Ve sizden yardım istiyorum. Neredeyse önceki her... Ya abicim Serdar'ı niye bulmak için yardım istiyorsun bizden ya? Videomda şöyle bir durum yaşandı. Videoyu yapıp attım ve önemsiz de olsa birileri olayla ya da kişilerle alakalı detay bilgileri yorumlara yazdılar. Sizden de bir süre... Söyler... Lan oğlum bulup ne yapacağız amına koyayım? Siz de mi sikeceğiniz? O ne demek ya? Bir dahi olsa bildiklerinizi yorumlara yazmanızı ve Discord sonucuma gelip iletmenizi istiyorum. Bu olay daha fazla netlik kazanırsa devam videosu gelecektir. Bu arada videoda bana yardım eden Hiro'nun kanalına da açıklama... Allah Allah ben bu videoyu niye izledim ya? <laughs>